Merhabalar, ben Jasmin, 36 yaşındayım. 4 ay önce Yunus hocamla tanıştım ve ameliyatımı oldum. 30 kilo, yani 112 kilo ile başladığım maceramda şu an 30. kilomu vermiş bulunmaktayım. Suratımdan da anlaşılabileceği gibi çok mutluyum. Çok inanılmaz yardımcı oldu hocam aynı şekilde, hastanedeki arkadaşlarımız aynı şekilde. Kafamdaki bütün soru işaretlerine çok net cevaplar alabildiğim, her zaman ulaşabildiğim bir ekiple çalıştık. Kendimi sonsuz mutlu hissediyorum. Her şeyi yiyorum, hiçbir şeyde bir sıkıntı yaşamıyorum. Hayatımı tekrar geri kazandım sayelerinde. Çok teşekkür ediyorum. Bundan sonraki süreçte tabii ki ideal kilomuza dönmek, biraz daha sporla bunu desteklemek gerekiyor. Onların da farkındayız ama her şeyin başı sağlıkmış. Bunu çok net anladım. Bütün değerlerimiz düzeliyor, her şey güzele gidiyor. Çok mutluyuz hocama, çok teşekkür ediyorum.